Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün D L S videosu çekiyoruz. Abi iki bin yirmi altı çıktı. Ben daha yeni çıktığında güncelledim. Ona göre yani. <coughs> Ama şimdi arkadaşlar şimdi videosunu çekiyoruz. Ama benim aldığım ve sizin görmediğiniz topçular var. Biz en son D L S yirmi beşin beşinci bölümünü çekmiştik diye hatırlıyorum. İnşallah öyledir. İşte Kane'imiz var. Böyle Hakan'ı da aldık. Güzel. Hakan'ı dün aldım bu arada. <coughs> Bence eskisinden daha iyi olmuş bu D L S yirmi altı. Çok beğendik. Memnunuz yani. Tamamdır abi. Şimdi rakibimiz Juventus arkadaşlar.
Play continues, and they improve their position.
Juventus.
And the manager goes for an attacking three four three formation.
Maça biz başlıyoruz.
Intercepted.
Ödegaard. Hakimi'den pas geldi. Geçmiyor. Hakimi'den pas gelmişti orada. Kadro. Baskı.
Dribbled here by Odegaard.
Ödegaard.
It's Šuker.
Şoker dışarı attı.
Finish was just off there and it's wide. Player stares at the floor. He knows that should have been a goal. Headed upfield. He misjudged the pass.
Pas.
Here's Odegaard.
Ödegaard.
He's going for it.
Ödegaard kaleci yerden.
Di Gregorio with the save. Oh, well intercepted. The defender regains possession, and now they're going to try and break. Long. Passed around.
Topu aldı. Kenan ilerliyor. Kenan bu arada Türk Türk şeyimiz, Türk futbolcumuz.
Oh, and dispossessed there.
Ya betonda oturuyoruz ya.
Grealish with the dribble.
Şoker. Faul hocam.
The ref has to do something here.
Hocam gole gidiyor diyemem de yani. Tamam işte kırmızı. Sarı yani. Hadi Şoker. Şoker direkt vuruş gol.
Goodness me, that was close. He's done it!
Saliba.
He struck at such an important time here to put his team in front.
Saliba. William Saliba.
Fantastic goal.
Şoker'in vuruşu. Süper vurdu Şoker işte. Çok direkten döndü ama Saliba gol attı. Çok güzel gol. Şoker bir sıfır. Saliba bir sıfır. <coughs> İşte bu çok güzeldi bak.
Nice pass.
İşte bak bu çok güzeldi.
Really good possession here.
Top aldı yine Şoker top aldı. Şoker ilerliyor.
He's speeding ahead. It's opened up.
Şoker. Ay, Şoker kaleci. Şov yaptı.
What does his player have in store from here?
Ödegaard çevirdi. Şoker. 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 Ortaya bakın Ödegaard'ın. Şoker'in kafasına bakın. İkiye atıyor Şoker'le.
This is Kostic.
<coughs> Biz buyuz. Arkadaşlar söyleyeyim, bu iki bin yirmi altı bölümünde sadece botlar gelmeyecek.
Yielding in control here.
Onu, onu çözün yani önce.
Played it long.
Sadece işte şeyler ilk ama ilk bölüm bot oldu.
His feet.
İkinci bölümü belki şey olabilir, canlı olabilir işte.
Here's Dembele.
Gerçek oyuncu.
Strong tackle. The first half is over, two nil the scoreline.
Abi, abi, reklam çıkacak. Arkadaşlar ikinci yarıdayız. İkinci yarıda <coughs> Vinicius Junior'ı alacağım. Oyuna. Messi'yi alacağım. De Bruyne'yi de aldık bu arada. Onu görmediyseniz söyleyeyim. Kane'i alsam mı? Şu iyi performans gösteriyor ama. O Kane'i alıyorum abi. İkinci yarı başlıyor.
It's time for the second half of this league match.
Arkadaşlar.
Kalulu.
<coughs>
He's darting forward.
Juventus geliyor.
The shot's on. Well, he needed to get that one away, and they have.
Virgil. Bugün cuma arkadaşlar. Hayırlı cumalar. Bu arada. Dembele.
Dembele driving forward.
Osman Dembele. Topu aldı. Ballon d'Or.
This player's taking charge and moving down the flank.
Ballon d'Or. Ballon. Ballon d'Or.
Won the ball. There's activity on the touchline. The subs are eager to get their chance to
Osman Dembele. Ballon d'Or. Osman Dembele. Osman Dembele.
He's charging down the wing. He's found an opening.
Osman dışarı.
He went for it, but missed the target.
Osman Dembele. Ayrı bir seviye.
Lovely pass. Great dribbling from Zhegrova.
Zagherova.
He's broken through. He's in the clear and going for goal.
Van Dijk. <coughs> Arkadaşlar beşinci bölümden beri bölüm atmıyorum.
It's gone off the pitch. It's a throw.
Bayağı bir ay geçti galiba. Neyse. Fazla fazla geçmedi.
They've got the lead, but to keep it, the spectator need to have their composure.
Bence.
Now it's Vinicius.
D L S'nin yirmi beşin en son beşinci bölümünde bıraktı. Abi, abi bir yılda beş bölüm olmaz Mehmet ya.
Tackle by Gatti.
Kendime diyorum ben. <coughs> Bir yılda daha fazla bölüm gelecekti ya.
Long throw.
Hadi çok iyi kontrol. Uf.
Here's Dembele.
Uy, Dembele.
Top class finish there.
Osman Dembele.
Found the top corner with ease, and he gave the goalkeeper little chance.
Dembele. Dembele. Bak deyim deyim Dembele. Çok güzel attı Dembele. Üf. doksana taktı Dembele.
Kalite. Kalite marka da bulunur. Hayırlı cumalar.
This team controlling the game.
Mesut top aldı. Mesut gönderdi Deyim Beri'ye doğru. Artık öyle lakap Deyim Beri alırsın bence. Evet evet.
McKennie with the ball.
Oley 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 oley.
Accurate pass. Good interception.
<coughs> Oha, o da kaleye mi atacaksın?
Stop by Courtois.
<coughs>
He got that all wrong.
Video az oldu kanka yani. Bir tane daha maç yaparız herhalde. Değil mi?
Kostic drives forward. Will we see a goal? Three of the best from these players.
E, o, o zaman ikinci maça geçelim. Arkadaşlar Inter Milan geldi. Güçlü takım geldi. Arka- Arkadaşlar maç başladı. Bu maçta siyah formayla sahadayız. Gördüğünüz gibi deplasman formamız. Inter'deyiz, deplasmandayız. İtalya'dayız. Bu arada oradan bir Ödegaard'ın vuruşu. Kesti, keser abi keser. Olur evet evet. Evet evet yeriz yeriz. Grealish. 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 Sakin Grealish.
Well, he decided to try his luck from a long way out there.
Büyüyü bozan Grealish oldu arkadaşlar. Büyü bozuldu.
Didn't have a prayer.
<coughs> Büyü bozuldu ya Grealish. doksana taktı arkadaşlar.
Now Dumfries.
Arkadaşlar devam ediyoruz. McAllister.
Here's Dembele. Played back to safety.
Pas.
That wasn't a good pass.
Ödegaard.
The defender regains possession. And now they're
Grealish yine vurdu kaleci Sommer.
Sommer with an outstanding stop.
Sommer.
Uses his head. Tries a long shot.
Vuruş dışarı. Federico Valverde. Ousmane Dembele. <coughs> Ödegaard, gole bakın. Gole bakın Ödegaard. <laughs> <coughs> Golün güzelliğine bakın arkadaşlar.
Goal, it means the confidence to grab.
<coughs> Ayak içi, ayak içi, ayak içi. Gördünüz mü bak güzelliği? Uf, Ödegaard. Tam, tam Ödegaard kalitesi. Oy. Oley.
Now Dumfries.
<coughs> Oley diyor taraftarlar, iki sıfır.
Barella on this run.
Aa, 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 çok güzel gol ya.
It's opened up.
Kalite ya. Kalite işte oğlum. Kalite bu arka diyorlar. Kalite bu işte.
And he's won it back for his team. Suker dribbles the ball.
Senden geçemiyorum ben hala. Kusura oy kusura. Ne yapıyor Şuker, kafayı mı yedi?
Oh, a chance now to turn defence into attack.
Hareketlere baksana da Şuker. Kusura bakma.
Zielinski
Dedim baba söylemiyorum. Mayın tarlasında.
dribbles the ball forward.
Mayın tarlası ne arkadaşlar? Onu çözemedim ben ya. Mayın tarlası şöyle diyorlar ya. Mayın tarlasında.
They'll be pleased with the first half in the time
Bu videoyu galiba CapCut'tan da editleyeceğim gibi.
and they're performing well.
Harikayız hacı. Çok güzeliz. Çok güzeliz.
They're ahead, but all that can change.
Çok çok güzel güzel çok güzel.
Keep their lead.
Arkadaşlar selamlar şimdi. Hadi bak bu Inter beni yenmeye odaklanmış. Beni yenecekmiş. Hocam Inzaghi.
Mkhitaryan. Surely now!
Pinochet F D K K Battle David Yunus Emre ve şöyle diyor.
Well read.
Yunus Emre. Neyse arkadaşlar saçmalamayı bırakayım ben artık yani yeter yani.
Wins the ball.
D L S yirmi altı birinci bölüm açık güzel bak.
Good interception.
Güçlü olacaksın, elit olacaksın. E, efsanevi ki bu acı.
Careless pass there.
Oh. Biz bunu buralara o kadar kolay gelmedik.
Suker dribbles the ball.
Biz Real Madrid'leri yendik diyor.
Will it go in?
Herkesi yendik biz.
He's missed and it hits the side netting.
Şokerim benim ya her şey.
Fans are demanding more goals.
Canım benim canım bak.
This could turn into a rout.
Boş ver o sana ya. O şarkıyı açabilir misin sesi? Baba şarkı yaptı, ülkeyi sağladı.
Barella in possession.
Mehmet Erem güzel kızları sağladı.
Oh, well intercepted.
Bu arada buradan Adon Terit miydi neydi?
Oh, a chance now to turn defence into attack.
Adon Terit'e selam yolluyorum. Kendisi Adem Bozkuş. Ona selam yolluyorum.
Mkhitaryan, great dribble.
Allah, Allah zihin açıklığı versin.
Oh, it's a clear chance. Terrific stop by Courtois.
Arontep miydi? Neydi oğlum bunu?
You can see from the bench that the manager's extremely pleased with his team's performance today.
Arontet. Tamam tamam.
Hakimi.
Evet, yanlış hatırlamıyorsam Arontet evet. Adem Bozkuş.
Bonnie now.
O sınıf arkadaşım arkadaşlar. Kendisi Eymenci olabilir yani. Eymen bu arada. Ebedin Durak'a da buradan selam yolluyorum. Bu, bu, bu videoyu izliyorsan kardeşim, seni seviyorum.
Here there.
Yani Ebedin Durak arkadaşlar.
Well ahead now, and this should be
Top aldı Grealish.
Martinez.
Ve buradan Fatma Tuğan'a öyle bir işte neyse. Neyse.
We're into time added on now.
Şoker lan, lan sallandı oğlum. Sallandı mı lan bura?
The fans are on their feet.
Deprem mi oldu oğlum burada ya?
It's there, it's shootout.
Gol. Şoker üçü atıyor, bitiriyor. Helal olsun, helal helal helal.
The referee gets the game back in.
Arkadaşlar şimdi maç da bitti.
And there we have it.
Size şimdi kupalarımızı göstereceğim.
Fantastic performance from this side as they put them.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi küresel mücadele. Gördüğünüz dur en başa. Ay, en başa niye gidiyorsun? Yıl efsanevi küme altı kupa. Yıldızlar maçı yirmi iki kupa. Yıldızlar Kupası dört kupa. Uluslararası Kupa beş kupa. Bronz kupa dokuz kupa. Ay bronz Bronz kupa dokuz tane. Gümüş kupa iki tane. Altın kupa on bir taneymiş. Elmas kupa bir tane. Küresel mücadele kupası on dokuz tane. Akademi kümesi alakalı neyse. Gördüğünüz gibi inceleyebilirsiniz kupalarımızı. Elit küme. Efsanevi küme altı, yıldızlar başı. Uluslararası kupa beş. Gördüğünüz gibi kupalarımız da bunlar. Diğer bölümde yine D L S yayın belki yarın da gelebilir. Herkese hayırlı cumalar diliyorum. Ve bu videonun sonunu getiriyoruz. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Allah sabır versin. Neyse. Hadi bay bay.